Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, hepinize iyi haftalar diliyorum. Videonun başında da gördüğünüz konumuz farklı. Bugün çok farklı bir konudan bahsedeceğiz. Aslında kişisel gelişim gibi diyebiliriz buna. Şimdi herkes hayatta zengin olmak istiyor. Kriptolarla da, işte ekonomiyle de, ticaretle de bunun için uğraşıyoruz. Yani daha iyi gelirimiz olsun, daha iyi standartlarımız yükselsin, daha iyi yerlerde yemek yiyelim, daha iyi araçlara binelim, daha iyi evlerde oturalım. Hedefimiz bu. Ama bunu yaparken neler yapıyoruz veyahut da bunu yaparken neler yapmamız gerekiyor? Bundan kimsenin çok da fazla gökten gelecek bir şey yok ortada. O peygamberlere gelmiş zaten. Kimi evliyalara gelmiş. Bizim gibi insanlara gelecek hali yok bu zenginliğin. Bir de başarı. Yani insanın hayatında başarı ve zenginlik hakikaten, yani bir genç arkadaşlar kariyer planlıyorlarsa da başarı ve zenginlik üzerine planlıyorlar. Sağlık için yine önemli bir şey. Başarı, sağlık, mutluluk, huzur, bunların hepsini bir arada istiyorsan bir şey yapman lazım. Peki bu şey ne? Bugün okuduğum bir yerde çok hoşuma giden bir hikaye oldu. Bunu da buradaki arkadaşlarla paylaşmak istedim. Belki hoşunuza gider, belki gitmez, onu bilemem ama bir kadın, bir kocası, bir de küçük kızları var. Ama yaşları biraz ileri, yani erkeğin de kadının da. Kadın sabah eşini uğurluyor. Ondan sonra dışarıya alışverişe gidiyor bir miktar bir şeyler almak için. Giderken bir bakıyor 3 tane yaşlı adam böyle oturuyorlar, temiz eli yüzü falan filan. Ondan sonra bakkala girerken dikkatini çekiyor. İşte artık bakkal mı, süpermarket mi neyse. Alışverişten dönerken yine bakıyor bu kişiler böyle aç, sefil falan gibi duruyorlar yani. Kadının bir merhamet duyguları geriliyor. Diyor ki işte buyurun diyor, isterseniz evime diyor. Biraz diyor dinlenin diyor, yorgun gözüküyorsunuz. İsterseniz diyor size bir şeyler hazırlayayım. Yemek yiyin. İşte aç gözüküyorsunuz. Bunlar da diyorlar ki eşiniz evde mi? Yok değil diyor. O zaman diyor biz gelemeyiz. Peki diyor, kadın tabii dikkatini de çekiyor. Yaşlı yaşlı adamlar eşini sordular vesaire gibi. Biraz daha zaman geçiyor. Eşi de biraz erken gelmiş işten o gün. Eşi gelince işte kadın demek ki etkilendi ki eşine bu durumu anlatıyor. Eşi de diyor ki o zaman buradalarsa davet edelim. Bir bakıyorlar. Üçü de gene orada bekliyor. Gidiyorlar işte kadınla birlikte adam diyor ki buyurun işte aç gözüküyorsunuz, yemek yiyin. İşte dinlenmeniz gerekiyorsa dinlenin, yorgun gözüküyorsunuz. Onlar da diyorlar ki biz üçümüz birden gelemeyiz. E diyor nasıl olacak? Yani birimizden birini tercih edeceksiniz. Nedir diyor bu? Yani zengin olmak istiyorsanız bu arkadaşı çağıracaksınız. Onu yedireceksiniz, içireceksiniz, istirahat ettireceksiniz, ikram edeceksiniz ve zengin olacaksınız. Başarıyı istiyorsanız bu arkadaşı çağıracaksınız. Yedireceksiniz, içireceksiniz, istirahat ettireceksiniz ve başarılı olacaksınız.
Ama sevgiyi istiyorsanız beni çağıracaksınız diyor. Adamla kadın istişare yapmak için eve gidiyorlar. Tekrardan oturuyorlar, konuşuyorlar, istişarelerde bulunuyorlar. O diyor başarı olsun, o diyor zenginlik olsun, o diyor başarı olsun, o diyor zenginlik olsun. Başarıyı erkek istiyor, zenginliği de tabii ki kadın istiyor. Kadınlar parayı seviyorlar. Küçük kız da yavrucak diyor ki sevgiyi çağırın. Yani demek ki kızın da eksik olan şey o. Yani insan kendisine ne eksikse onu ister ya. Kız da demek ki sevgiye ihtiyacı var ki sevgiyi çağırın diyor. Karar veriyorlar, tamam diyorlar, kızım seni üzmeyelim. Gidiyorlar tekrar adamların yanlarına. Diyorlar ki işte biz oturduk, konuştuk, istişarede bulunduk. Sevginin gelmesini istiyoruz. Tamam diyorlar. Bir bakıyorlar üçü birden ayağa kalkıyor. İçeriye doğru gelmeye başlıyorlar. İçeriye girince tam merak ediyor kadıncağız. Diyor ki ya biz diyor sevgiyi çağırdık. Üçünüz geldiniz. Onlar da diyor ki eğer başarıyı çağırsaydın sadece başarılı olacaktın. Eğer zenginliği davet etseydin sadece zengin olacaktın. Ama sevgiyi çağırdığın için sevgiyle birlikte yani başarı, zenginlik ve mutluluk her şey bir anda gelecekti diyor. Ve hikayenin o ki bu şekilde bu kişiler hem zengin oluyorlar, hem başarılı oluyorlar, hem sağlıklı oluyorlar, hem mutlu oluyorlar, hem de esenlikler içerisinde bir ömür devam ediyorlar. Yani hikaye doğru mudur değil midir bilmiyorum ama bu hikayeyi belki dinlemiş olan arkadaşlar da vardır mutlaka. Ama benim hoşuma gitti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Zengin olacaksak önce sevelim. İnsanları sevelim. Ne bileyim yani arabamızı sevelim, evimizi sevelim, eşimizi sevelim, çocuğumuzu sevelim, dostumuzu sevelim, arkadaşımızı, her şeyi sevelim. Sevgi paylaşıldıkça çoğalıyor zannedersem. Ama diğerlerini paylaşamıyorsun, başarıyı paylaşamıyorsun, zenginliği paylaşamıyorsun. Ama paylaşılabilen tek şey sevgi. Sevmek lazım diye düşünüyorum. Yani hayvanları sevmek lazım. Ne bileyim yani iş yerini sevmek lazım, işini sevmek lazım, eşini sevmek lazım. Ve mutluluğun, huzurun, başarının, zenginliğin anahtarı da bence bundan geçiyor. Başarısız olamaz mı insan? Olur. Ama nasıl başarısız olur? İşini sevmiyorsa başarısız olur. Eşini sevmiyorsa aile hayatı başarısız olur. Çocuğunu sevmiyorsa çocuğunun geleceği başarısız olur. Ben böyle düşünüyorum. Çok da biraz etkilendim yani hikayeden ve düşününce de yani doğru olduğunu da kanıksadım gibi. Denenebilir. Basit, menfaatsiz. Yani herhangi bir şey harcamana gerek yok. Sadece seveceksin ve deneyeceksin. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Tabii bunun için de karşılık da gerekiyor. Bir sokak kedisini alıyorsun, seviyorsun. Ben bir ara bu dükkana girmişti, tarçın koyduk adını. 4-5 gün kaldı benimle. Kokusu kötüydü, şeyi kötüydü falan, doğum yapacaktı. Sonra bir gitti. Herhalde iyi doğuracak bir yer buldu çünkü burası hep ayak altı. Bir gitti. Gidiş o gidiş. Mesela seviyordum onu yani hayvanı. O da muhtemelen beni sevmiştir. Her neyse. Yani sevmek lazım diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.